Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi anne hesabına geçtik. Burada kendi hesabımda sıfırdan başlamıştım. Aslında sıfırdan 3. hesap bu. Baba Pro var. Baba Muslu var. Bir de yeni başladım Cemir Videos var. Ama eski hesaplara geçmeyi düşünmüyorum. Çünkü sıfırdan başlayacağım merak edenler için. Bu hesap anne hesabı. Bu güçlü bir hesap. Hatta demin ne geldi derseniz hemen söyleyelim. Tada! Tabii ki bunlar değil. Şuradan hemen hızlıca göstereyim. Oo, işte bu. Bu ne? Bu ne? Üçüncü seviye dev büyüme. Seçtiğiniz askeri büyütüyor. Ne kadar büyütüyor? Mesela bonus saldırı %70 ek saldırı veriyor. Sağlığını %70 arttırıyor. Tabii bazı sınırları var. Mesela sıradan birim seviyesi 3 olmalı. Nadirin 1 olmalı falan gibi. Hedef seçim bölgesi de bombanınki kadar ya da işte şimşeğinki kadar. Emir otur hemen. O kadar alandan seçebiliyorsunuz. Şimdi bunu zaten kullanıyormuşuz ama ne yapalım? Şey yapmayalım, zaten var ekipte. Ondan sonra hemen kutuları açacağız. Kutuları açtıktan sonra ekibe bakacağız. Demin Arif'le oynamış galiba anne. Buradan. Ha tamam. Bugün ne çok okçu geldi ya. Bugün hep okçu geldi ya. Benim hesaba da çok okçu geldi ya. Tamam, başka. Evet. <laughs> Bugün bir şey gelmez çünkü demin şey geldi ya. Şansa gelirse. Nerede ya?
Bunu açayım mı?
Ne o?
Bunu.
Canım mı? Neyi açıyorsun? Yok ya, onu açmayalım şimdi. Onlar yarına kalsın. Bugün biraz oynarız.
Burada bir ekibe bakalım neler ne yok.
Evet. Ekip ve ekibin paylaştıklarına bakalım.
Yunus çıkmış.
Aa öyle mi?
Yunus ekipte yok.
Ömer burada. Evet, galiba biraz tartışmışlar ya, o yüzden. Tamam, gelirse alırız. Yavaş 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 Emir. Yavaş yavaş görelim bir kim var kim yok. Fenerbahçe hiç oynamıyor galiba ya. Ya da yazmıyor falan. Tamam, şimdi biraz
Gerçek oynadı. Gerçek oynadı.
Arif'i izleyelim biraz. Gerçi basmamışsın. Arif'i izleyelim bakalım. Şimdi evet izleyelim. Oynatalım.
Ne yani?
Şuradakine basıp durdurayım mı? Olmuyor ki o. Daha aktif değil. <laughs> Tamam hadi bas da başla.
Ben bak.
Ne yapmışlar bakalım.
Yok.
Arif'in ekibi çok iyi ki.
Annem yenilmiş zaten burada. İyi taktik yapmış aslında annem.
Vampirella abla. Vampir 2 attı ya.
Ölümsüz vampir. O ölmüyor.
Buradan nasıl kazanmış ki geri? İyi taktik yapmış demek ki. Aa böyle. Aa. Oraya bir şey lazım. Acil bombayı atması lazım annenin.
Olsa da of.
Fırtınaya baksana, ekrandan taştı.
Büyütmüş.
Oo! Oo! Buradan bu oyunu kaybetmemiştir annen herhalde buradan ya. Oo!
Ha şuna bak şuna.
Kusursuz almış.
Şuna bak.
Ha?
Nasıl durmuş.
Kafası dışarı taşmış ya.
Bak bak böyle.
Gözükmüyor bile. Golem bile alttan küçücük kalmış. Arif hangisini kazanmış ya? Arif'in ekip çok iyiydi ama karar verememiş herhalde.
Ben olsam
Burada kazanmış. Dur bakalım. Angel Dragon da varmış. Alan Large. Tamam tamam dur.
Arif.
Galiba. Yeneceğini düşünmüş. Ama annenin ekipte hiçbir şey yokmuş ki.
Bir şeyler koysaymış annem.
İlk oyunda galiba anne bir tartmış olayı. Tamam mı? Tartmış. Ondan sonra ikinci oyunda kazanmış. Oo böyle iyi geliyor. Baksana buna. Oo bir ne gelse kar burada. Ne gelse kar. Ekip içi değil. Oho anne kaybetmiş zaten belli.
Golemi bile yedi ya. Aspiradi ver, aspiradi, aspiradi.
Annenin hiçbir şey yok. Böyle vurursa bir tane belki ama o da geçmiş. Ne yapıyordu?
Aha.
Aha kopyaladı.
<laughs>
Olmayan da kopyaladı. Bu ne işe yarıyordu? Vurdukça büyüyen bu muydu ha?
Hı hı. Oldukça büyüyen.
Buraya bir şey lazım. Ateş ateş bir şey lazım.
Ateş yok ki.
Oo
İyi yenmiş. İyi yenmiş.
bu iyi. Sonra ama anne rövanşı kusursuz mu almış oldu?
Evet. Kusursuz almış Arif. Başka? Elin de oynamış. Yeneceğimi hiç beklemiyordum. Şeytan Berber. Yenilmez. Ha, yenilmez yeni katıldı bu.
El baby.
Yeni birinin yeni ismiydi ya.
El baby. Aa,
El Davy, El Davy.
El baby, el baby, el baby.
Şeytan Berber. Şeytan Berber neymiş ya? Ekipler çok yeni baksana, ikisi de daha çok yeni.
Selam, selam. İyi şanslar. <laughs> İyi şanslar. Bunlar Muhammed ne ya? Muhabbet.
Muhabbet ne diyor ya?
Muhabbet etmişler ya resmen.
Tanışıyorlardır belki.
Doink. Doink.
Ekipler çok yeni ya, değişik geliyor değil mi? Bir çıktı ya, biz 73 müydü, kaç çıkardık? 76 mıydı?
76.
Çok iyiydi ya. O Master F mi çıkarmış değil?
Ender Adam.
Ender adam yok, Ender adam.
İlk takipçimiz. İlk takipçimiz olan Ender Adam.
Evet, onlar sanırım gözünden rahatsızmış, o yüzden.
Ender Adam ve Master Efe'yi ben çok merak etmiştim.
Evet.
Hastalarmış. Oh, wow. Oh. <laughs>
O okçuyu alacak. Zaten. Ya bu biraz mantıklıca oldu aşağıdan. Ama okçu doldu olay, baksana. Okçu bacı doldu.
Ben bir kere 9 kale.
Oo.
Bunlar çok düşük ya. Bunlar yeni tam.
Yeni başlamışlar evet. Bizim gibi hesabı yeniden başlattı birkaçı. Birkaç kişi hesabı yeniden başladı. Acaba süre mi uzadı ya? Hı? Nasıl bitirdiler acaba? Ekstra zamanda mı bitti? Şeyde El David'e hep üçlü hat almış bak. Savaşçıları, okçuları falan ekibi güzel. Şeytanı kurtarmış ama işte bu akıllıcaydı ama bu olmadı işte aşağıda. Bu arada bu koşturanlar da hızlandırıyor. Öfke gibi. Bulunduğu hatta hızlandırıyor. Aa, oyun gitti. Oyun gitti, oyun gitti.
Aynen gitti. Vallahi gitti. Gitti, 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 gitti.
Aa, şuradan kurtarır mı ya?
Gitti.
Kurtarır mı dersin?
Kurtarır.
Kurtarır mı? Kurtarır. Hadi bakalım. Hadi bakayım be.
Kurtarır. Kurtarır vallahi.
Orayla boşuna uğraştı yukarıyla aslında. Aşağıya atsaydı. Çünkü golem ne olacak gidene kadar?
Kopyala.
Copy paste.
Oo, çevirdi kendine. Umutların tükendiği anda yenilmez yenilmez olacak galiba. Hadi bakayım be, çok sinirlendirdi. Hadi bakayım be.
Hadi bakalım.
Oo, güzel hamle. Güzel hamle ve kendine çevirdi. İşte bu. İşte bu ya. Umutların tükendiği anda aldı. Bravo be. Tebrik ederim yenilmezi ya. Çok iyi. Çok çok zekiceydi. Vallahi bravo. Hiç beklemiyordum.
Tam gitti dedim.
Evet.
Anladı be.
Hiç beklemiyordum gerçekten.
Ben de.
Evet baksana o da yazmış. Yeneceğimi hiç beklemezdim diye. Beklemiyordum diye. Bu maçın adını Toprak Zaferi koyuyorum. Necati mi oynamış? Bu maçı yenerken ben Fero dinliyordum.
Nerede saat? Ben Fero.
Siz oynamışsınız, siz oynamışsınız. Bunlar dünden kalanlar mı? Gibi değiştirdim bence süper demiş. Necati kalanlar.
Bunlar dinle kalma ya.
Bir nadir, bir süper, bir sıra.
Bir sonraki videomuz
Yenilmez de Necati aynı o zaman. Evet.
Necati önüne geleni yeniyor ya.
Burada bazı tartışmalar oldu. İstemediğim şeyler. O yüzden herkesten aldım yetkiyi ama
Arif'i çok seviyorduk ama attık etmiş.
evet, Arif şimdi düzeldi geldi ama Yunus'a ayıp oldu. Yunus gitti.
Galiba Yunus'la Arif yine tartışmaya başladı.
Ha, Azrail var. Azrail'de kalmış yetki.
Azrail'le
Neyse tamam.
birkaç kere oynadı.
Hepsi iyi çocuklar ama işte burası sanal alem. Burada dikkat etmelisiniz. Küfürler falan ayıp yani büyüyünce.
Bu kanalda
Belki arkadaş çıkacaksınız, belki aynı okula gideceksiniz, belki tanışacağınız birinin arkadaşı olacak. Belki iş yerinde biri size iş verirken bir bakacaksınız ki aa, bu önceden kavga ettiğim biri. Hayat böyle benim başıma geliyor. Neyse kendinize iyi bakın.
bu arada bu kanalda küfüre yer yok.
Bir sonraki videoda gel. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. 3, 2, 1.
Bye bye.
Bir şey diyecek misin?
Like bye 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 bye.
Bay bay.